Herkese merhabalar. Ben Teri. YouTube kanalım olan Amethystastrotarot'a hoş geldiniz. Bugünkü kaydım kısa bir şekilde Aslan Burcu'nda ilerlemeye başlayacak olan Venus gezegeni hakkında olacak. Venus gezegeni yarın yani 11 Temmuz tarihinde 19.19 Türkiye saatiyle Aslan Burcu'nda ilerlemeye başlayacak ve 5 Ağustos tarihine kadar da bu burçta kalacak. Genel anlamda yani şöyle olabilir. Bu dönem içinde tabii ki Venüs'ün bizim doğum haritalarımızla nasıl bir iletişim ve kontak halinde olduğuna da bağlı olarak nasıl böyle teğet mi geçecek artık belli yerlere tamamen direkt dokunacak. Ona bağlı olarak sonuçta hem ilişkiler konusunda hem değerlerimiz konusunda hem de bir nevi uyum konuları konusunda daha fazla yaratıcı olabileceğimiz ve aynı zamanda da kendimize daha güven hissedebileceğimiz ve kendimiz olabileceğimiz bir dönemden bahsediyor olabilir. Bu anlamda e, bu Venüs'ün e, Aslan Burcu'ndaki geçiş döneminde aynı zamanda yine bu ilişkiler ve değerler konularını da e, kalbimizin orta yerine yerleştirme gibi bir konu da söz konusu olabilir. Çünkü Aslan Burcu kalple bağdaştırılır genellikle ve aynı zamanda da yine insan eğer diğer kişiler bize belli bir konuda bizim e, bir nevi bizi takdir ediyorsa aynı şekilde biz de karşılıklı olarak takdir edebiliriz. Bu takdire karşılık verebiliriz. Böyle bir dönemden de bahsediyor olabiliriz. Umarım bu 25 günlük dönem hakikaten kendimize güvendiğimiz, daha fazla yaratıcı olduğumuz, daha fazla kendimiz olarak hissedebildiğimiz, özellikle ilişkiler ve değerler konusunda bir dönem olur. Şimdilik benden bu kadar. Sağlıcakla kalın. Bye bye.